Merhaba sevgili anne ve babalar. Hafta hafta gebelik video serimize hoş geldiniz. Doğuma adım adım ilerlediğiniz bu süreçte heyecan dorukta sanırım. Hele ilk gebelikse daha da bir farklı sizler için. Bu haftalarda çok hafif de olsa bebek hareketlerini hissetme ihtimaliniz var. Bebeğinizin her hareketi size kendini hatırlatacak. Artık ben buradayım diyecek sizlere. Yavrunuz hareket ettikçe sizi de onunla ilgili tatlı hayallere sürükleyebilir. Tatlı hayaller sizlere gebeliğin olumsuz taraflarını unutturacağı için çok yararlı bir yöntem. Müsait vakit buldukça gözlerinizi kapatın, bebeğinizin hareketlerine odaklanın ve onunla ilgili hayaller kurmaya başlayın. Bu hayaller çoğu anne için pozitif sonuçlar doğuracaktır. Lafı uzatmadan konuya gelelim. Bu hafta on sekizinci hafta. on sekizinci haftaya hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Bebekte ne gibi değişiklikler var? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Hamileliğin on sekizinci haftasında bebeğin boyu on beş ila on yedi santim. Büyükçe bir patates veya büyükçe bir nar kadardır. Ağırlığı yaklaşık yüz doksan iki yüz gramdır. Mucizevi gelişim sürecinde bu haftaya güzel bir haberle başlayalım. Hayatının her yerinde kullanacağı ve sadece kendisine ait olan bebeğinizin parmak izleri oluştu. on sekiz haftalık hamilelikte bebeğiniz artık çok iyi duyabilir ve bu sayede onunla iletişime geçmek size daha çok keyif verir. Hem sizin hem eşinizin sesini duyabilecek olan bebeğinizle fırsat buldukça konuşun. Ona şarkılar söyleyin, klasik müzik dinletin. İsterseniz Kur'an-ı Kerimler, dualar da dinletebilirsiniz. Konuşurken karın duvarınızın üzerinden onu biraz iteklerseniz sizi mutlaka hissedecektir. Bebeğinizle ne kadar çok iletişime geçerseniz ilerleyen haftalarda sesinizi o kadar tanıyacaktır. Sizin kalp ritminizi ve organlarınızdan gelen sesleri de aynı zamanda duyabilecektir. Kendi kalp ritmi dışarıdan gelen seslere göre değişiklik gösterebilir. Eğer hareketli bir müzik konserine giderseniz bebeğiniz zıplar gibi hızlı hareketler yapabilir. Veyahut da sakin bir müzik dinletirseniz sakin bir şekilde müziği dinler. on sekizinci gebelik haftasında bebeğinizin cinsel organları gelişmiştir. Kız bebeklerde milyonlarca yumurta oluşturuluyor. Doğumda bu sayı yaklaşık iki üç milyona kadar çıkar. Bebeğin rahmi ve vajina oyuğu oluşmaya başlamıştır. Erkek bebeklerde prostat gelişimi bu haftada tamamlanır. Testisleri henüz karın boşluğundan yumurtalık torbasına inmemiştir. Hem erkek hem de kız bebekte meme bezleri ve meme uçları gelişmiştir. on sekiz haftalık bebek bağırsaklarında Mekonyum adı verilen dışkı oluşmaya başlar. Bu dışkı doğumdan sonra çıkacaktır. Gebeliğin on sekizinci haftasında solunum çalışmaları hızlandığı için emme ve yutma refleksi de gelişecektir bebeğinizin. Bebeğiniz amniyon sıvısını yutabilir, idrar olarak boşalttığı için de amniyon sıvısı yenilenir. Yeteri kadar amniyon sıvısı olursa bebeğin akciğerleri de sağlıklı bir şekilde gelişir. Bebekler doğuma kadar oksijen ve besin ihtiyacını plasentadan alsalar bile doğumdan sonra nefes almaya hazırlanabilmeleri için akciğerlerin amniyon sıvısı içerisine şişip sönmesi gerekir. on sekiz hafta hamilelikte kavrama yeteneği de gelişmeye devam eder. O minicik ve incecik parmaklarıyla yüzünü veya göbek kordonunu tutabilir. Gebelikte on sekizinci haftada bebeğinizin uykusu geldiğinde esneyebilir, hıçkırdığını sanki ard arda minik zıplamalar şeklinde hissedebilirsiniz. on sekizinci hafta gebelikte gözleri kapalı da olsa onları sağa sola hareket ettirebilir. Bebekler anne karnında yirmi dakika ile iki saat arasında uyuyabilirler. Doktorunuz ultrasonda gebelikte on sekizinci hafta bebek gelişiminde bebeğinizin baş ölçüsüne, boynuna ve kilosuna bakacaktır. Bebeğinizin kol ve bacak hareketlerini görebilirsiniz. Ağzını kapayıp açtığında görebilirsiniz. Üstelik on sekiz haftalık bebek ultrason görüntüsünde bebeğinizin dil çıkardığını bile görebilirsiniz. Deneyimli bir doktor hamilelik on sekizinci haftada bebekte kalp kusurları olup olmayacağına dair bir inceleme yapar. Olumsuz bir durum fark ederse bundan sonraki dönemde daha sıkı bir takip önerebilir sizlere. Kemiklerde kalsiyum biriktiği ve sertleştiği için bebeğin kemik yapısı on sekiz haftalık gebelik ultrason görüntülerinde net bir şekilde görünür. on sekiz haftalık bebek ultrason görüntüsünde cinsiyeti görebilir miyiz diye merak edenleriniz olabilir. Bebeklerin cinsiyetleri on altıncı haftadan sonra daha iyi gözlemlenebilir. Ama bu değildir ki kesinlikle göreceksiniz. Çünkü bebeğiniz o özel bölgesini ultrason esnasında gizleyebilir ve cinsiyet net olarak anlaşılmaz. Bebeğin duruş pozisyonu el veriyorsa doktor on sekiz hafta ultrason görüntülerinde cinsiyetini görebilir ve bunu sizlere bildirebilir. on sekiz haftalık gebelikte bebek hareketleri hissedilir mi sorusunu da bu bölümde cevaplayalım. Bebeğin bu hafta vücut ve baş hareketleri daha da hızlanır. Anneler on sekiz haftalık bebek hareketlerini bebek tekmelediği, vücudunu döndürdüğü, kol ve bacaklarını gerdirdiği zaman hissedebilir. Yine aynı şekilde anne adayları ben bebeğimin hareketlerini çok az hissediyorum, problem mi var diye endişe duyabileceği için onların gönüllerini ferahlatmak istiyorum. Hareketlerin çoğu yirmili haftalardan sonra, yani yirmi ikinci ve yirmi üçüncü haftalardan sonra hissedilir. Rutin kontrollerde doktorunuz herhangi bir ters bir şey görmediyse bebeğiniz sapasağlam doğuma emin adımlarla ilerliyor demektir.
on sekiz hafta kaç ay eder? Hamileliğinizin dolu dolu dört ayı bitmiştir. on sekiz haftalık gebelikte anne karnı büyümeye devam ediyor. Rahminizin üst kısmı pubik kemiğinizin ve göbek deliğinizin ortasına denk gelecek hizadadır. on sekiz haftalık gebelikte ortalama dört buçuk ila altı kilo arası almış olmanız beklenir. Daha az veya daha fazla kilo almış olma durumunuz var ise doktorunuzla bunu paylaşın. Sizi uzman bir diyetisyene sevk etsin ve orada sizin durumunuza uygun bir beslenme planı hazırlansın. Bu haftada bacak kramplarınız olabilir. Dalgınlık ve unutkanlık yaşayabilirsiniz. Ayak ve ellerinizde şişme olabilir. on sekizinci gebelik haftasında kan damarlarınızın genişlemesi sebebiyle yüz, boyun, göğüs bölgenizde örümcek ben adlı kırmızı noktalar oluşabilir. Karnınızın ortasında linea nigra adı verilen siyah çizgi belirginleşmeye devam edebilir. Karın bölgesinde renk değişiklikleri olabilir. Bazı kadınların yüzünde hamilelik maskesi yani kloazma adı verilen kahverengimsi renk değişiklikleri görülür. Gebelikte on sekizinci haftada kabızlığınız devam edebilir veya bu haftada başlayabilir. Hemoroid sorunu yaşayabilirsiniz. Hemoroid sorununuz varsa hemoroid kremi kullanmak yerine beslenmenize ekstra özen gösterin. Bol su için, lifli gıdalarla beslenin ve hareket edin bol bol ve müsait vakitlerde. Anüs bölgenizde acıma veya yanma gibi bir durum varsa doğal içerikli ve iyileştirici etkisi olan yağlar sürerek o bölgeyi rahatlatabilirsiniz. on sekiz hafta gebelikte kasık ağrısı yaşayabilirsiniz. Bu durum büyüme sebebiyle rahmin etrafındaki kaslarda gerginlik ve esneme olmasından kaynaklanır. Karın bölgeniz her geçen gün biraz daha büyüdüğü için ne giyeceğinizle ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Hamilelik giysileri seçerken şunlara dikkat etmenizde yarar var. Hamilelik giysisi almak zorunda değilsiniz. Normal giysiler satan bir mağazadan da üstünüze rahatlıkla olabilecek seçenekler bulabilirsiniz. Karnınız büyüdükçe karın kısmı esneyebilen birkaç pantolon seçebilirsiniz. Çok fazla alışveriş yapmayın. Çünkü hamilelik sonrasında bu giysileri giymek istemeyebilirsiniz. Doğumdan sonra da kullanabileceğiniz aksesuar ve ayakkabılar alabilirsiniz. Giyiminiz sade bile olsa gösterişli bir küpe, renkli bir fular, hoş bir şapka veya renkli bir bez ayakkabı size farklı bir hava katabilir. Bunları da aklınızda bulundurun. Hamilelik sütyenlerinizi ilk etapta fazla sayıda almayın. Çünkü memeleriniz büyüdükçe hamileliğin ilk yarısındaki sütyenler size dar gelmeye başlayabilirler. Naylon ve jarse giysiler seçmeyin. Pamuklu ve sağlıklı kumaştan giysileri tercih edin. Kan dolaşımınızı olumsuz etkileyebileceği için çok dar giysiler seçmeyin. Dar giysiler tercih ederseniz esnek kumaşlı olmasına dikkat edebilirsiniz. Bir tanıdığınızdan giysi ödünç almanız da aklınıza gelebilir veya ikinci el gebe giysileri de satın alabilirsiniz. Tabii bu konularda benim işim sizlere belli başlı konularda öneriler vermekten öteye geçemez. Takdir ve tercih sizin kararınızdır. on sekizinci haftayı da geride bıraktık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hemen şuradan abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.